Evet, ikinci soru simpleks algoritması sorusu. Bu soruyu elle çözeceğiz. İlk önce simpleks algoritmasında e, verilen modeli standart halde yazmamız gerekiyor. Bu birinci adım. Dolayısıyla biz standart hale yazar, hale, hali yazarken ilk önce kısıtlarımızı eşitlik haline getirmemiz gerekiyor. Birinci kısıtımız küçük eşittir eşitsizliği olduğu için bunu S bir yapay değişkeniyle eşitlik halinde yazabiliriz. Eksi x bir artı iki x iki artı s bir eşittir sekiz. İkinci kısıtımız da yine küçük eşittir eşitsizliği olduğu için bunu da x bir artı iki x iki artı s iki eşittir on iki şeklinde yazabiliriz. Üçüncü kısıtımızı da iki x bir artı x iki artı s üç eşittir on altı şeklinde yazabiliriz. Negatif olmama kısıtlarını, koşulunu da x bir virgül x iki virgül s bir virgül s iki virgül s üç büyük eşit sıfır şeklinde yazmamız gerekir. Daha sonra amaç fonksiyonumuzu da maksimum z eşittir üç x bir artı dört x iki artı, tabi zorunda değiliz ama sıfır s bir artı sıfır s iki artı sıfır s üç olarak yazabiliriz. Evet, standart hale getirilmiş modelimiz burada. Standart hal diyelim buraya. Standart hal birinci sor, e, ikinci sorumuzun A şıkkıydı. O yüzden ikinci sorunun A şıkkı bu şekilde çözülmüş olacak. Daha sonra e, simplex algoritmasına geçecek olursak, simplex algoritmasında ilk önce bir başlangıç tablosu oluşturuyoruz. Bu başlangıç tablosunda bir temel değişkenler olacak, bir de temel dışı değişkenler olacak. Biz onları yazalım buraya. Temel değişkenler. Temel değişkenlerimiz burada arkadaşlar S bir, S iki, S üç olacak. Z, S bir, S iki, S üç olacak. Diğer değişkenleri de burada listeliyoruz. X bir, X iki, S bir, S iki, S üç ve çözüm değerleri.
Şimdi burada ilk başta tabii Z sütununu birim vektörü halinde yazıyoruz. Daha sonra amaç fonksiyonumuzu burada eksili halde yazıyoruz. Eksi üç, eksi dört, sıfır, sıfır, sıfır ve de sıfır. Burada çözüm değeri amaç fonksiyonunda şu anda sıfır. S bir yani birinci kısıta, şurada kısıtların numaralarını da verecek olursak üç tane kısıtımız var. Birinci kısıta eklenen yapay değişkenin katsayılarını yazacağım şimdi. Bunlar eksi bir, iki, bir, eksi bir, iki, bir, sıfır, sıfır. Sağ yan değerimiz de sekiz. S iki ikinci kısıta eklenen yapay değişken, onun da katsayıları bir, iki, sıfır, bir, sıfır, on iki. S üç üçüncü kısıt iki, bir, sıfır, sıfır, bir, on altı şeklinde gelecek. Bu başlangıç tablosunda ilk önce tabi bakmama da gerek yok ama optimallik koşulunu bir kontrol ediyorum. Optimallik sağlanıyor mu? Bunun için Z satırında temel dışı değişkenlerden yani x bir ve x ikiden katsayılarının negatif olmama koşuluna bakacağım. Burada ikisi de negatif olduğu için en azından en az bir tane negatif varsa burada optimallik sağlanmamış diyoruz. Sağlanmadığını belirttik. Dolayısıyla şimdi benim e, temele giren ve temelden çıkan değişkenleri hesaplamam gerekiyor. Daha doğrusu belirlemem gerekiyor. Bunun için ilk önce temele giren değişken. Giren değişken maksimizasyon probleminde mutlak değerce büyük olan değişkendi. Burada eksi dört ve eksi üç arasında eksi dördü tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü maksimizasyon probleminde biz e, olabildiğince artış sağlamaya çalışırız. Burası dört birim artarken burası üç birim artıyor. Dolayısıyla dört birim artanı tercih etmemiz gerekiyor. Bu ne olacak? Giren değişken olacak. Çıkan değişken hesabı için de minimum oran testi yapıyoruz. Onu da şurada yapalım. Minimum oran. sekiz bölü iki dört, on iki bölü iki altı, on altı bölü bir on altı. Burada bizim minimum oran testinden çıkan sonuç dört olduğu için ona karşılık gelen değişkenimiz S bir değişkenimiz. Bu da temelden çıkan değişken olacak. Çıkan. Şimdi e, giren değişkenimize, çıkan değişkenimize karar verdiğimize göre birinci adımda biz anahtar elemanı bir yapacağız.
bir yap. Bunun için arkadaşlar tablomu yeniden aşağıya alıyorum. Şu temel yazısını ve şu yazıları tekrar yazmayacağım. Şöyle yapacağım. Onun altına yazmaya çalışacağım. Temel değişkenlerim değişti. Artık tabi Z tekrar gelecek. Z'yi yazdım. Z'nin altındaki S bir artık X iki olacak. Çünkü X iki artık temele girdi. Onu kırmızıyla yazıyorum. Daha sonra S iki, S üç olarak gelecek. Yine şurayı uzatayım. Z satırını, daha doğrusu ilk önce S iki satırını bir yazalım. S iki satırını ne dedik? Ee, anahtar elemanımız iki olduğu için iki ile bölerek yazacağız. Onu şöyle, orada gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor. Evet. Şöyle iyi. E, ikiye böleceğiz arkadaşlar burayı. sıfır, eksi bir bölü iki, bir, bir bölü iki, tam altına yazmaya çalışıyorum. sıfır, sıfır, ne olacak? dört olarak gelecek. X ikinin e, anahtar elemanını, daha doğrusu anahtar sütundaki elemanını bir olarak yazdım. Daha sonra Z satırına geçiyorum. Z satırını da ne yapacağım? Anahtar sütundaki elemanı sıfır yapacak şekilde yeniden düzenleyeceğim. Bunun için arkadaşlar X iki satırını dört ile çarpıp Z satırı ile toplayınca yeni Z satırı olarak kaydedebilirim. Bunu şöyle dört ile çarpacağımı aklımda tutmak için şöyle yazayım. dört çarpı sıfır artı bir, bir. dört çarpı eksi bir bölü iki eksi iki, eksi üç de buradan geldi. Eksi beş. dört çarpı bir artı eksi dört, sıfır. dört çarpı bir bölü iki, iki artı sıfır, iki. dört çarpı sıfır, sıfır. dört çarpı sıfır, sıfır. dört çarpı dört, on altı artı sıfır, on altı. S iki satırına geçiyorum. S iki satırında da iki var. Dolayısıyla burayı ne yapacağım? Eksi iki ile çarpacağım bu sefer. Aklımda kalsın. Eksi, eksi iki. Eksi iki çarpı sıfır artı sıfır, sıfır. Eksi iki çarpı eksi bir bölü iki artı bir artı bir, iki. Eksi iki çarpı eksi, eksi iki çarpı bir artı iki, sıfır. Eksi iki çarpı bir bölü iki eksi bir yapar. Artı sıfır eksi bir. Eksi iki çarpı sıfır artı bir bir yapar. Eksi iki çarpı sıfır artı sıfır sıfır yapar. Eksi iki çarpı dört eksi sekiz artı on iki artı dört yapar.
S üç satırına geldiğimde S üç satırında anahtar sütunda bir var. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Eksi bir ile çarpacağım bu sefer. Eksi bir ile çarpıp S üç ile toplayacağım. Yeni S üç olarak yazacağım. Eksi bir çarpı sıfır, sıfır. Pardon. Eksi bir çarpı sıfır artı sıfır, sıfır. Eksi bir çarpı eksi bir bölü iki artı bir bölü iki artı iki, beş bölü iki. Eksi bir çarpı bir, eksi bir artı bir, sıfır. Eksi bir çarpı bir bölü iki, eksi bir bölü iki sıfır ile topladım. Eksi bir bölü iki. Eksi bir çarpı sıfır, sıfır artı sıfır, sıfır. Eksi bir çarpı sıfır artı bir, bir. Eksi bir çarpı dört, eksi dört artı on altı artı on iki. Şimdi bu tabloda da optimal mi diye soracağım. Bunun için Z satırında eksi negatif değer var mı? Z satırında temel dışı değişkenlerde negatif değer var mı? Temel dışı değişkenlerim burada. X bir bir defa temel dışı değişkenim. S bir de temel dışı değişkenim. S birin katsayısı iki, X birin katsayısı eksi beş. Dolayısıyla giren değişken olarak eksi beşi seçiyorum. Optimalliğin sağlanmadığını da söylüyorum. Var diyeyim şöyle. Var. Dolayısıyla optimal değil. Bu ne olacak arkadaşlar? Bu sefer giren değişken bu olacak. Çıkan değişkene de karar verelim. Minimum oran testi yapıyoruz tekrar. Ne yapıyorum? dört bölü eksi bir bölü iki bu bir defa ihmal edilecek. dört bölü ikiden iki gelecek. on iki bölü beş bölü ikiden yirmi dört bölü beş gelecek. O da dört küsür bir şey olduğu için benim minimum oranım iki olduğu için bu satırı tercih edeceğim. Hangi satırı? S ikinin olduğu satırı. Şunu. Daha sonra devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar ne yapacağım? Anahtar elemanı bir yapacağım. bir yap. Bunun için tekrar şu tabloyu devam ettireceğim. Şöyle. Ne gelecek? Bakın Z gelecek. X iki bur-, burada değişmeyecek. E, e, S iki yerine ne gelecek? Bu sefer X bir gelecek. Daha sonra S üç gelecek. Bunlar benim temel değişkenlerim. S üç. Ve ilk önce ne yapacağım? S iki yerine X bir yazdım. X bir yazdım. E, ne yapacağım? Bu satırı iki ile böleceğim. iki ile böldüğümde sıfır, iki ile böldüğümde bir, sıfır, eksi bir bölü iki, bir bölü iki, sıfır, iki ile böldüğümde iki olarak gelecek.
iki olarak gelecek. Daha sonra arkadaşlar Z satırını yazayım. Z satırını yazmak için ne yapacağım? x biri beş ile çarpıp eski Z satırı ile çarpıp yeni Z satırı olarak yazacağım. Şuraya yazayım. beş ile çarpıyorum. beş çarpı sıfır artı bir bir. beş çarpı bir artı eksi beş sıfır. beş çarpı sıfır artı sıfır sıfır. beş çarpı eksi bir bölü iki eksi bir bölü e, eksi beş bölü iki artı iki eksi bir bölü iki. beş çarpı bir bölü iki beş bölü iki. beş çarpı sıfır artı sıfır sıfır. beş çarpı iki on artı on altı yirmi altı. x iki satırına geçiyorum. x ikide ne var? Bakın eksi bir bölü iki var. Ben burayı bir bölü iki ile çarpıp burayla toplarsam olur. bir bölü ikiyi şöyle alayım. bir bölü iki çarpı sıfır artı sıfır sıfır. bir bölü iki çarpı bir artı eksi bir bölü iki sıfır. bir bölü iki sıfır artı bir bir. bir bölü iki eksi bir bölü iki eksi bir bölü dört yapar. Eksi bir bölü dört artı bir bölü ikiden ne yapar burası? bir bölü dört yapar. bir bölü iki çarpı bir bölü iki bir bölü dört yapar. Artı sıfır bir bölü dört. bir bölü iki çarpı sıfır artı sıfır sıfır. bir bölü iki çarpı iki bir yapar. Artı beş artı dört beş yapar. Daha sonra ne kaldı? S üç kaldı. S üçte ne var? beş bölü iki var. Bunu sıfır yapmak için ne yaparım? Burayı eksi beş bölü iki ile çarparım. Eksi beş bölü iki şurada kalsın. Eksi beş bölü iki çarpı sıfır artı sıfır sıfır. Eksi beş bölü iki çarpı bir artı beş bölü iki sıfır. Eksi beş bölü iki sıfır sıfır. Eksi beş bölü iki eksi bir bölü iki ne yapar? beş bölü dört yapar. Eksi bir bölü iki de burada var. Ne yapar? üç bölü dört yapar. üç bölü dört. Eksi beş bölü iki çarpı bir bölü iki eksi beş bölü dört yapar. Burada da sıfır varmış zaten. Eksi beş bölü dört. Eksi beş bölü iki sıfır artı bir bir. Eksi beş bölü iki çarpı iki eksi beş yapar. Artı on iki yedi yapar. Şimdi burada optimallik sağlanıyor mu diye bakalım. Optimal mi? Yine bakıyorum. Temel dışı değişkenlerim. Benim temel dışı değişkenlerim neler? S bir, S iki. Bunlar benim temel dışı değişkenlerim. Bakın S bir ile S iki arasında S birin katsayısı negatif. Dolayısıyla tekrar bir optimallik sağlanmadığı için giren değişken olarak S biri seçiyoruz. Optimal mi? Değil.
Bunu artık nasıl gösterirsek. Giren değişkeni seçtim. Çıkan değişken için tekrar minimum oran testi yapıyorum. Minimum oran testi beş bölü bir bölü dörtten yirmi gelir. Burası ihmal edilir. Burası da yedi bölü üç bölü dörtten yirmi sekiz bölü üç gelir. O da zaten yirmiden daha küçük bir sayıdır. Dolayısıyla çıkan değişkenim de S üç oldu. Bu giren, bu da çıkan. Tekrar ne yapıyorum? Anahtar elemanı bir yapacağım. bir yap. Yine şurayı şöyle yapayım. Aşağıya doğru. Tekrar burası arkadaşlar Z gelecek. X iki gelecek. X bir gelecek. S üç yerine ne gelecek? S bir gelecek. Şimdi S bir satırını yazalım. üç bölü dörttü. bir yapmak istiyorum burayı. Dolayısıyla dört bölü üç ile çarpacağım. Gözüküyor mu? Evet. dört bölü üç ile çarpacağım. Ve buraya yazacağım. sıfır, sıfır, sıfır. dört bölü üç ile çarparsam bir. dört bölü üç ile çarparsam eksi beş bölü üç. dört bölü üç ile çarparsam dört bölü üç. dört bölü üç ile çarparsam yirmi sekiz bölü üç. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Buradaki değerleri sıfır yapmaya çalışacağım. x bir satırına bakıyorum. x bir satırında eksi bir bölü iki var. Benim e, buradaki değerim bir. Dolayısıyla burayı bir bölü iki ile çarpacağım. bir bölü iki aklımda kalsın. bir bölü iki çarpı sıfır artı sıfır sıfır. bir bölü iki çarpı sıfır artı bir bir. bir bölü iki çarpı sıfır sıfır artı sıfır sıfır. bir bölü iki çarpı bir artı eksi bir bölü iki sıfır. bir bölü iki çarpı eksi beş bölü iki eksi beş bölü altı yapar. Artı bir bölü iki. Burası ne yapar? Eksi üç bölü altı yapar. O da eksi bir bölü ikidir. Pardon. Eksi iki bölü altı yapar. O da eksi bir bölü üçtür. Eksi bir bölü üç olarak geldi. bir bölü iki çarpı dört bölü üç ne yapacak? iki bölü üç yapacak. iki bölü üç artı sıfır iki bölü üç yapacak. bir bölü iki çarpı yirmi sekiz bölü üç, o da on dört bölü üç yapar. Artı iki, bu da yirmi bölü üç yapar. x bir bitti. x iki satırına geçiyorum. x iki satırındaki değerimiz kaç? bir bölü dört. Dolayısıyla burayı ne ile çarpacağım? Eksi bir bölü dört ile çarpacağım.
Eksi bir bölü dört çarpı sıfır artı sıfır sıfır. Eksi bir bölü dört çarpı sıfır artı sıfır sıfır. Eksi bir bölü dört çarpı sıfır artı bir bir. Eksi bir bölü dört çarpı bir artı bir bölü dört sıfır. Eksi bir bölü dört çarpı beş bölü üç ne yapacak? beş bölü on iki yapacak. beş bölü on iki artı bir bölü dört. O da ne yapacak? üç ile çarparsak sekiz bölü on iki yapacak. O da iki bölü üç yapacak. Eksi bir bölü dört çarpı dört bölü üç eksi bir bölü üç artı sıfır eksi bir bölü üç olarak gelecek. Eksi bir bölü dört çarpı yirmi sekiz bölü üç ne yapacak? Eksi yedi bölü üç yapacak. Artı beş on beş sekiz bölü üç yapacak. sekiz bölü üç. x iki satırımız da bitti. Z satırımıza geçelim. Z satırımızdaki değer eksi bir bölü iki idi. Dolayısıyla burayı bir bölü iki ile çarpacağım. Aslında şurayı karalama kağıdı olarak e, ayrıca tutmam gerekirdi ama e, kamerada sadece bu kadar gösterebildiğim için evet, hepsi gözüküyor. Evet. Şu an bir bölü iki ile çarpıyorum arkadaşlar. bir bölü iki çarpı sıfır artı bir, bir. bir bölü iki çarpı sıfır artı sıfır, sıfır. bir bölü iki çarpı sıfır artı sıfır, sıfır. bir bölü iki çarpı bir artı eksi bir bölü iki, sıfır. bir bölü iki çarpı eksi beş bölü üç, eksi beş bölü iki. Burası ne yapacak? on beş eksi beş, on bölü altı. O da beş bölü üç yapacak. bir bölü iki çarpı dört bölü üç, iki bölü üç artı sıfır, iki bölü üç. bir bölü iki çarpı yirmi sekiz bölü üç, on dört bölü üç artı yirmi altıdan sekiz, yetmiş sekiz artı on dört bölü üçten doksan iki bölü üç yapacak. üç. Evet, şuralar dediğim gibi karalama kağıdı arkadaşlar. Hepsi gözüküyor mu? Evet. doksan iki bölü üçü de bulmuş olduk. Şimdi bakıyorum tekrar optimallik şartına. Şöyle. Optimallik şartı için arkadaşlar bakın Z satırında negatif değer kalmadı. Dolayısıyla optimaldir diyorum. Daha sonra çözüm değerlerini okuyacağım zaman buradaki son tabloyu okuyorum. Z değeri kaç çıkmış? doksan iki bölü üç çıkmış. x iki değeri, daha doğrusu ilk önce x bir değerini yazalım. x bir eşittir yirmi bölü üç. x iki eşittir sekiz bölü üç. S bir eşittir yirmi sekiz bölü üç. Diğerlerini de yazalım. S iki eşittir sıfır, S üç eşittir sıfır. Dolayısıyla burada S bir bizim için bir, bir miktar kaldığı için bol kaynak. S iki tamamen kullanıldığı için, S üç tamamen kullanıldığı için kıt kaynaklar olarak yazılacak. Evet, bu sorunun çözümü bu şekildeydi arkadaşlar.